Deli Oyuncu'dan herkese merhaba, ben de Gemel. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in üçüncü bölümündeyiz. Karşımda Erdem var.
Selamun aleyküm. Ben orta şey.
İkimizin de skin'i aynı arkadaşlar. A'ya gideceğiz Erdem. Konumuz da zaten Erdem'le ilgili, onu da söyleyeyim. Erdem sen oradaki hemen chest'i al. Ben...
Nerede la chest?
Oğlum suyun içinde manyak.
Şuna benim adım manyak değil bu.
Allah Erdem kılıçlı geliyor.
Beni görmedi, kaç.
Erdem gel, Erdem gel.
Dur dur, şurada chest var. Yokmuş.
Al orayı.
Bütün hemen taş kılıç, şey tahta kılıç. Al abi.
Erdem arkada adam var, çabuk gel de onu öldürelim.
Abi arkanda şey attım.
Ne yaptın?
Al şunu.
Tamam. Yürü Erdem yürü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikimizin de aynı şey var. Erdem al onu Erdem. Erdem aldın mı?
Kaç. Adam kaçıyor.
Ee, ikimizin de aynı skin'i var ve ikimiz de şeyiz arkadaşlar.
Tamam boş ver ya.
Gel.
Ya şu tepedeki adamı alalım, yürü.
Yürü. Ee, ikimiz de aynı skiniz. Daha yeni aldı. Daha işte bir saat falan olmadı. Yeni skinini aldı arkadaşlar.
Aa sana kılıç buldum.
Eyvallah. Ver bak bro. Ver.
Bak şu. Aa, o chest'te.
Tamam.
Abi buraya gel de ölme.
Bu adam gidiyor. Tırsıyor.
Kaç abi, gel gel yanıma gel.
Yok yani aşağıda aşağıda.
Ha.
Biraz ben noob'um arkadaşlar.
Şuradaki hayvanı alalım.
En azından benden.
Adam geliyor. Evet. Bak, o adam geldi yine.
Ee, Erdem benden biraz iyi oynuyor. O yüzden şey. Erdem de kanala dahil oldu bu arada, söyleyeyim.
Aldım adamı.
Aldın mı? Ne çıktı?
Hı.
Adamlar geliyor, üç kişi. O gel, clean up.
Al şunu.
Clean up gel. Clean up.
Al şunu.
Ya Erdem boş ver onu şimdi.
Şunu da al. Nerede?
Orada orada. Erdem gördüm, oradaydı ya. Buradaydı hatta.
E, yok ki burada. Adam shift'e basmış galiba.
Gel gel gel, yukarıdan basalım.
Soygun yapacağız amuk.
Ee,
Önden ben gideyim bak.
sen önden git de ben chest alacağım şuradan.
Sen hala deriyle geziyorsun. Chain attım, almıyorsun.
Yo deri değil.
Arkandayım.
Biliyorum. Almışlar ya. O adam Erdem seni hep başka adam sanıyor. Tırsıyorum sana.
Yemek lazım ya.
Al.
Bir dakika dur dur şuraya gel. Şu chest chest chase.
Çık çık.
Chase.
Barcelona Barcelona Barcelona.
Barcelona Barcelona. Barcelona oğlu Barcelona.
Barcelona.
Zaten de konu bu kadar da çok da şey yok.
Adam var. İki tane hem de. Hilo. Mert nasıl çıkacağız?
Gel ben çıkarım da e, onları öldürelim mi?
Oha! Taş kılıç falan buldum. Iron set.
Erdem bana taş kılıç ver. Yani kılıç ver. O Erdem
Oha adam adam Iron pickaxe yapmış.
Erdem kılıç bende biliyor musun?
Bende de iki tane var.
Erdem Erdem yemek doldu.
İki iron. Çubuğum da var. Tamam bay bay.
Erdem sakin. Erdem beni bırakma burada.
Gitmiyorum ki. Sakin ol.
Erdem tırsıyorum. Aşkım.
Bebeğim.
Bebeğim.
Sana bırakamam. <laughs> Gayler konuşursa. Iron'ın var mı?
Yok Erdem. Erdem çöplüklerini buraya atmışsın. Hep bana geliyor. Hii, Erdem. Erdem.
Mert çıkış buldum.
Hadi canım atıyorsun.
Hadi canım sen de.
Gel. Aşağı inelim.
Ya crafting bulmam lazım.
Crafting orada vardı.
Ha burada.
Ha.
Sende ne var?
Hiçbir şey. Taş stone sword.
Ha, Stone Sword. Of.
Koş Erdem. Adam bulmamız lazım.
Ron. Dur bir dakika şurada chest var.
Run Erdem run. Erdem Erdem run.
Iron, Iron ingot'un var mı?
Yok tabii ki de Erdem. Ben fakirim.
Altta adam var. İn. İn in.
İn diyor. Vallahi sen önden git. Hiç ben riske giremem. Kendimi öldürmek istemiyorum.
Ben seve seve giderim.
Tabii puanım yükselecek. İşte ikimiz de aynı skiniz dedim de. Ben aynı şeyleri tekrar tekrarlıyor mu? Evet.
Galiba.
Ben de fark ettim.
Lan Diamond attım.
Hayır, Er, Erdem Diamond at.
Aldım aldım.
Erdem'im. Erdem. Vallahi öldürürüm.
Bir dakika.
Erdem biliyorsun.
Diamond'ım var değil mi?
Ha.
Al al.
Hmm, Diamond. Gel.
Bir dakika kapı çaldı.
Abi gel şu içeri girelim.
Bekle iki dakika.
Koş Erdem.
Bekle.
Erdem koş. Erdem'e tecavüz. <laughs> Neyse arkadaşlar işte aynı skiniz, aynı şeyiz, aynı şeyiz. Tamam şimdi oha adam oha.
Uçtu.
Erdem koş. Ortaya gidelim.
Diamond kılıç yapacaksın değil mi?
Hayır. Diamond bir tane. Neremle yapacağım?
Hmm, hmm, bilmiyorum.
Adam bulmamız lazım.
Chestlerin içini aç. Oh. Tam bu video çıkacak oley.
Erdem şu ağzını açma.
Tam bu video çıkmayacak oley.
Oba. Gel Erdem. Beni yalnız bırakma.
Iron.
Erdem iki tane yok, kaç tane iron?
İki iron'ım.
Hah.
İki iron. Çubuk al.
Adam bana atıyor ya. Kendisi yapmıyor da. Gel şuraya. Iron kılıç yapacağız.
Dıt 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 dıt. Neyse copyright.
<laughs>
Bir dakika.
Erdem ben tırsarım, gel şuraya.
Allah!
Abi bu aralar çok korkak oynuyorum ya. Hep korkak oynuyorum da bu aralar daha da.
Oh vurdu. Kafama vurdu.
Kafam yanıyor anne. Yürü ya. Adam bulak.
Adam var. Adam var. Oh. Yay!
Hepsinin item'ı benidir.
Olta.
Olta bana ne?
Ben alamadım, bana ver.
<laughs> Ben aldım. Her şeyi ben aldım. Erdem beni korusana.
Adamı ben öldürüyorum ama.
Tamam adam, iki dakika koru adamı. Beni. Hemen ben.
Adamı beni. Of.
Erdem sus. Al Erdem olta.
O orada da iki tane adam var. Yürü.
Erdem şunları al, olta attım.
Tamam yürü, adam var.
Olta attım lan çocuk, adam var ya.
Tamam aldım. Adamlar ayrı şey iron değil. De Uç uç.
Ne ne oldu?
Gel gel adamlara bak ya. Yuh!
Erdem.
Ben gideceğim ulan.
Erdem şu ağzını açtın, al. Al. Al ama ben bunu koyacağım.
Piçlere bak, bir de cici yazıyor.
Ben bunu koyacağım.
İşte, das das das. Orhan.
Neyse ya. Diğer videoda yemek ümidiyle diyelim. Neyse arkadaşlar işte Erdem bizim videoda. Videoda dedim ya, kanalda. Beraber işte inşallah kanalı büyüteceğiz.
Pantolonunun grafitisini yapıyor mu iş?
<laughs> Oğlum. Biraz sus.
Fakirlikten ya.
Dur bakalım şu adamı şu adam alacak mı?
Ölün lan. Bir zahmet ölün artık.
Adamlar bizim sayemizde iron set oldu.
Benim sayemde.
Bizim sayemizde.
Bir...
Ditmek.
Adamlar clean, clean up. Clean up yapıyor.
Abi yerdeki diamond var. Oo adam clean up'la yendi.
Adam clean up'cı. Amık.
Neyse ya. Neyse arkadaşlar biz yenemedik ama olsun. Ee, diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ee, Videoyu beğendiyseniz like atın, yorum atın falan, abone olun. En çok bize abone gerekiyor.
Abone olun la.
Ee, diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.